Evet arkadaşlar, bir önceki videodan şimdi devam ediyoruz. Bir önceki videoda bildiğimiz ve konuştuğumuz üzere hocamızın soruyu tam istediği yere kadar çözümünü yapmıştık. Şimdi ise hocamızın istediğinden çok azıcık daha ileri giderek kılavuz eğri değerleri ve bonitet endeksi değerleri bulup bonitet sınıflaması yapıp hangi meşcerenin hangi bonitete girdiğini öğreneceğiz. Yine yapacak olduğumuz işlemler zor işlemler değil. Yani aslında hasılat bilgisi dersi genel olarak çalışıldığında geçilemeyecek ve zor bir ders değil. Sadece öğrencilerin birazcık fazla abarttığı ve dalgın olarak sınava girdiklerinde kaldığı bir ders. Onun dışında zaten hocamız gayet iyi ders anlatıyor ve alanında en uzman hocalardan birisidir. Şimdi sorumuza döndüğümüzde burada kılavuz eğrileri ve bonitet endeksi değerlerini bulacağız. Bu değerler bize ne katacak? Oldukça basit ne katacağı. Bonitet sınıflamasını yaparken ve hangi meşcerenin kaçıncı bonitette olduğunu belirlerken kullanacağız bunları. Kılavuz eğri değerlerini bulmak için bize zaten burada kılavuz eğri denklemi vermiş hocamız. Sınavda da aynı bu şekilde kılavuz eğri denklemi verdiğinde kılavuz eğri değerlerini bulabiliriz. Bu soruda biz bunu daha önceden niye kullanmadık? Burada önemli olan şey şu. Hocamız da zaten bunu test ediyor. Ben size kılavuz eğri değerini versem, kılavuz eğri denklemini versem, sizin bunu bu soruda bir işe yaramayacağını bilmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yani bu soruda kılavuz eğri denkleminden bir şey çıkmayacağını ve kullanılmayacağını biliyor olmanız gerekiyor. Mühendislik zekamızı da aynı zamanda ölçen bir şey bunlar. Şimdi kılavuz eğri denklemini biz bu soruda kullanalım. Ne diyor bize? H üst eşittir E üzeri. Hesap makinemizden Shift E yaptığımızda üstüne hemen Shift E'den sonra parantez açacağız. Çünkü parantez açmazsak işlemi yapmaz. 3,2 eksi 20 bölü, zaten bunu izleyen hasılat öğrencisi T'nin yani yaş olduğunu bilir. Bölü T. Hemen T yerine burada her meşcere için normal sıklıkta olanlar dışında her meşcere için bu işlemleri yapıyoruz. Örneğin birinci kılavuz eğri değerimiz 9,46 çıkıyor.
İkinci kılavuz eğri değerimiz 12 çıkıyor. Üçüncü kılavuz eğri değerimiz 20,08 çıkıyor. Bu çıkan sayıların arasındaki farklar sizi hiçbir zaman yanıltmasın. Böyle çıkar bunlar. Daha sonra 21 adet meşcerenin normal sıklıkta olanlar dışında hepsinin kılavuz eğri değerini bulduktan sonra bize bunların bonitet endeksi değerleri gerekiyor. Bonitet endeksinin normalde şöyle bir formülü vardır. Bunu yine biliriz. Bonitet endeksi bölü kılavuz eğrinin standart yaştaki değeri ne? Kılavuz eğrinin istenen yaştaki değeriyle çarparsak bize üst boyu verir. Bu denklemi biliyoruz. Bu denklem cepte. Biz bu denklemden kılavuz eğrimizin standart yaştaki değerini 85'i buraya koyarsak zaten buluruz. Bu değer 19,38 çıkar. Virgülden sonra bir basamak almamızı ister hocamız genelde. Ama ben burada 3, 2 basamak aldım. Standart yaştaki değerimiz belli. İstenen yaştaki kılavuz eğri değerini zaten biz bulduk. Üst boyda zaten hocamızın bize verdiği tabloda var. Bir tek bonitet endeksi değerimiz kalıyor. Bunu da bulmak için bir daha standart yaşı buraya, kılavuz eğri yaşını buraya, üst boyu buraya yazıp işkence çekmeye hiç gerek yok. Kendimize şöyle bir formül oluşturalım. Bonitet endeksi üst boyu istenen yaştaki kılavuz eğri değerine bölüp standart yaştaki kılavuz eğri değeriyle çarparsak bize bonitet endeksini zaten verir. Burada ilk için, yani birinci meşcere için üst boyumuz 11,9. O yaştaki kılavuz eğri değerimiz 9,46 ve standart yaşta da 19,38, değil mi? Evet. Bu değer bize 24,38 olarak çıkıyor. Şimdi bonitet endeksini de 24,38 olarak bulduk. Bu bonitet endeksi değerlerini de bütün meşcereler için bulacağız. Normal sıklıkta olanlar dışında. Daha sonra şöyle bir tablo oluşturacağız. Birinci bonitet, ikinci bonitet, üçüncü bonitet ve dördüncü bonitet. Alt, orta ve üst dedik. Şimdi bize hocamız bu soruda bonitet sınıfı sayısını 4 vermiş. Yani 1, 2, 3, 4 adet bonitet var. Birinci bonitet, ikinci bonitet, üçüncü bonitet ve dördüncü bonitet. Dördüncü bonitetin alt sınırı, dördüncü bonitetin üst sınırı, üçün üstü, evet, 2'nin üstü ve 1'in üstü. Bizim bildiğimiz bir şey var. Kılavuz eğrideki standart yaş ortasıdır her zaman.
Yani bu orta her zaman kılavuz eğrimizin standart yaştaki değerine eşittir. Yani 19,38 ikinci bonitetin altı ve üçüncü bonitetin üst sınırıdır. 19,38'i 2'nin altı ve 3'ün üstüne yazdım. Daha sonra buraya bunları yazdıktan sonra geldik. Standart yaşımız 85. Standart yaşımız 85 ise bizim artı 10 ve eksi 10 aşağı bakmak üzere Hmax ve Hmin'imizi bulmamız gerekiyor. Hemen bakıyoruz. Aşağı doğru inerken 75 gördüm, 93 gördüm, 77 gördüm, 84 gördüm, 91 gördüm ve 80 gördüm. Hızlıca Hmax eşittir Hmin eşittir diyelim. 17,08. En küçük değerimiz 17,08. 17,8. En yüksek değerimiz de 32,9. 32,9. Hızlıca 32,9 eksi 17,8 bölü bonitet sınıfı sayısı yaparak bize bonitet sınıflamada yardımcı olacak değerimizi bulduk. 3,775. Ben bu değeri 3,8'e yuvarladım. Bir sorun genelde çıkmıyor. Yani tam hatırlamıyorum ama bir problem hocamız çıkartmıyor diye biliyorum. Yani bu kadar yapıp burada 0,05'lik bir değerden sizden puan kırmaz. Yani çünkü olayı bildiğinizi hocamız da anlıyor. 19,38 değerine hemen 3,8'i ekliyoruz ve burada 23,18 birinci bonitetin alt sınıf değeri çıkıyor. Aynı zamanda 2'nin de üstü çıkıyor. 23,18. Şuraya 1 yazamadık. Buna yine 3,8 ekliyoruz ve birinci bonitetin üst değerini buluyoruz. 26,98. Hemen 19,38'den çıkarıyoruz. 3,8'i 5,58, 15,58 yine buraya. Bir kez daha çıkarıyoruz. 11,78. Daha sonra orta değerleri bulmak için 3,8 bölü 2 yapıyoruz. Hemen burası 1,9 çıkıyor. 11,79 78'e 1,9 eklediğimizde 13,68 çıkıyor. Daha sonra yine yukarı doğru 3,8 ekleyerek devam ediyoruz. 17,48, 21,28, 25,08. Bu değerleri yaptıktan sonra bizim bonitet sınıflamamız hazır. Yani biz bonitet sınıflamasını buradaki tabloya göre yapabiliriz artık. Şimdi geldik. 24,38 birinci bonitetin alt sınırı ve üst sınırı değerleri arasında olduğu için bu değer, hemen şuradan bir silgi yok değil mi? Silgi yok. Bu değer hemen birinci bonitete giriyor diyebiliriz. Yani şuraya hemen bir sayfa açıp bonitet sınıfı diyoruz. Bonitet sınıfı şöyle birinci bonitet. Hemen Roma rakamlarıyla yazıyoruz. Farz edin ki işte 2'nin bonitet endeksi değeri 29'muş. 29'larda. O da birinci bonitet. Böyle bonitet sınıflamasını yapıyoruz ve birinci bonitette kaç meşcere, ikinci bonitette kaç meşcere, üçüncü bonitette kaç, dördüncü bonitette kaç meşceremiz olduğunu buluyoruz. Bir sonraki soruda da hasılat tablosunun oluşturulmasına değineceğiz. İnşallah onu da yapacağız. Başarılar.